Merhaba, Birim İçi Değerlendirme Eğitimi program serimizin bu bölümünde YÖKAK tarafından belirlenen Eğitim ve Öğretim Değerlendirme başlığının programların yürütülmesi ölçütü ve bu ölçüt altında yer alan iki alt ölçüt olan öğretim yönetim ve teknikleri ve ölçme ve değerlendirmeyi ele alacağız. Ama gelin önce eğitim ve öğretim değerlendirmesinin bir ölçütü olan programların yürütülmesi nedir ona bakalım.
Eğitim-öğretim başlığı altında yer alan ikinci ölçüt olan programların yürütülmesi, öğrenci merkezli öğrenme, öğretme ve değerlendirme süreçlerinin işe koşulmasına yönelik olarak tasarımlanmıştır. Yükseköğretim kurumlarının eğitim-öğretim süreçlerinde kurumun eğitim-öğretim politikasında öğrenci merkezli eğitime önem vermesi beklenmektedir. Öğrenci merkezli eğitimin tüm akademik birimlerde yaygınlaştırılması için gerekli planlamalar yapılmalıdır.
Kurumlardan öğrenci ve öğrenme merkezli eğitim ve öğretim yaklaşımı benimsemeleri beklenmektedir. Programların yürütülmesinde öğrencilerin aktif rol alması sağlanmalıdır. Bunun için öğrencilerin aktif olacağı uygulamalı eğitim yaklaşım, yöntem ve teknikleri kullanılabilir. Öğrencilerin eğitim-öğretim süreçlerine yönelik karar alma mekanizmalarına katılımı da sağlanabilir. Programların yürütülmesi ölçütü çatısı altında 4 alt ölçüt yer almaktadır.
Programların yürütülmesi ölçütü altında yer alan 4 alt ölçüt, öğretim yöntem ve teknikleri, ölçme ve değerlendirme, öğrenci kabulü, önceki öğrenmenin tanınması ve kredilendirilmesi, yeterliliklerin sertifikalandırılması ve diploma şeklinde sıralanır.
Gelin şimdi sıralanan bu alt ölçütlerden biri olan ölçme ve değerlendirme nedir ona bakalım.
Ölçme ve değerlendirme, öğrencilerin hazır bulunuşluk düzeylerini belirlemek, gelişimlerini izlemek ve dönüt vermek, öğretme, öğrenme süreçlerinin etkililiğini belirlemek ve programları değerlendirerek geliştirmek amacıyla yapılır.
Öğrencilerin başarıları, hedeflere ve kazanımlara ulaşma düzeyi hakkında karara varmak amacıyla çeşitli kaynaklardan bilgi toplama ve bilgiyi organize etmeye yönelik sistematik bir ölçme değerlendirme süreci gerçekleştirilir. Eğitim sürecinde öğrencilerin etkinlikler sırasında aktif olarak oluşturduğu ölçme değerlendirme araçları sürece dayalıdır.
YÖKAK dereceli değerlendirme anahtarına göre alt ölçüt ölçme ve değerlendirmenin olgunluk düzeyinin değerlendirilmesinde kullanılan puanlama sistemi şu şekildedir. Programlarda öğrenci merkezli ölçme ve değerlendirme yaklaşımları bulunmadığında olgunluk düzeyi 1 olarak belirlenir. Öğrenci merkezli ölçme ve değerlendirmeye ilişkin ilke, kural ve planlamalar bulunmakta ancak uygulamaya geçirilmemişse 2. Programların genelinde öğrenci merkezli ve çeşitlendirilmiş ölçme ve değerlendirme uygulamaları bulunmaktaysa olgunluk düzeyi olarak 3 belirlenir. Olgunluk düzeyinin 4 olabilmesi için öğrenci merkezli ölçme ve değerlendirme uygulamalarının izlenmesi ve ilgili iç paydaşların katılımıyla iyileştirilmesi gerekmektedir. Öte yandan içselleştirilmiş, sistematik, sürdürülebilir ve örnek gösterilebilir uygulamalar bulunuyorsa son olgunluk düzeyi olan 5'e erişilmiş demektir.
Gelin şimdi konuyu daha iyi anlayabilmek adına birim içi değerlendirme örneğine bakalım. Birimde öğrenci başarı değerlendirmesi, ölçme ve değerlendirme yöntemleri ile birlikte üniversite ön lisans ve lisans eğitim, öğretim ve sınav yönetmeliğinin sınavlar ve değerlendirmeye ilişkin esasları çerçevesinde yürütülmektedir. Bu esaslar üniversite web sitesinde kanunlar ve yönetmelikler sayfasında yer almaktadır. Buna göre birimde yer alan programlarda ölçme değerlendirme yöntem teknikleri ve ders öğrenme çıktıları eşleştirmesi bölüm kurul toplantılarında öğretim elemanlarınca kararlaştırılarak tutanak altına alınmıştır. Öğrencilerin ders veya ders ile ilgili çeşitli etkinliklerde göstermiş oldukları performanslar, ara sınav, ödev, alıştırma, proje, uygulama, çevrim içi tartışma etkinlikleri, çevrim içi kısa sınavlar, dönem sonu sınavı, mazeret sınavı, bütünleme sınavı, tek ders sınavı gibi farklı biçimlendirici ve özetleyici değerlendirme yöntemleri uygulanarak ölçülmekte ve değerlendirilmektedir. Birimde ölçme değerlendirme süreçlerine ilişkin öğrenci ve öğretim elemanları dahil olmak üzere iç paydaş görüşleri sistematik ve düzenli olarak çevrimiçi anketler yoluyla her akademik yarıyıl sonunda alınmaktadır. Görüşler doğrultusunda ilgili iyileştirme çalışmaları bölüm kurullarında planlanmakta ve uygulamaya geçirilmektedir. Birimde öğrenci merkezli ölçme ve değerlendirme uygulamaları izlenmekte ve ilgili iç paydaşların katılımıyla iyileştirilmektedir. Bu nedenle olgunluk düzeyi 4 olarak belirlenmiştir.
Bu programda sizlerle paylaşacağımız bir diğer alt ölçüt öğretim yöntem ve teknikleridir. Öğrencilerin öğrenim süresince programların amaç ve öğrenme kazanımlarına, çıktılarına ulaşmasını ve programdaki derslere ilişkin öğrenme kazanımlarını, çıktılarını kazanmalarını sağlamak için öğretme-öğrenme süreci oldukça önemli bir yere sahiptir. Bir dersin öğrenme-öğretme süreçlerinde yol gösterici o dersin hedefleri, kazanımları, çıktılarıdır. Örneğin öğrencilere kazandırılacak hedef kazanım, uygulama düzeyinde ise derste problem çözme, örnek olay inceleme, drama ve benzeri uygulamalı öğretim yöntemlerinin kullanılması gerekir. Öğrenci merkezli öğrenme, öğretme yaklaşım, yöntem ve teknikleri öğrencinin ders öncesinden başlayarak ders süresince de aktif olduğu etkinliklerden oluşmaktadır. Günümüzde sadece öğretim elemanının anlattığı dersler anlayarak ve kavrayarak öğrenmeyi gerçekleştirmek açısından öğrencilerde gerekli çıktıların, kazanımların geliştirilmesinde yetersiz kalabilir. Bu noktada öğretim elemanları öğrenci merkezli yaklaşım, yöntem ve tekniklere hakim olmalıdırlar. Bu nedenle öğretim elemanlarının eğitimci eğitimlerine belirli aralıklarla katılmaları ve yeni gelişmeleri takip edebilmeleri önemlidir.
YÖKAK dereceli değerlendirme anahtarına göre alt ölçüt öğretim yöntem ve tekniklerinin olgunluk düzeyinin değerlendirilmesinde kullanılan puanlama sistemi şu şekildedir. Birinci olgunluk düzeyi öğrenme-öğretme süreçlerinde öğrenci merkezli yaklaşımlar bulunmadığını göstermektedir. Öğrenme-öğretme süreçlerinde öğrenci merkezli yaklaşımın uygulanmasına yönelik ilke, kural ve planlamalar bulunmakta, ancak bunlar uygulamaya geçirilememişse 2, programların genelinde öğrenci merkezli öğretim yöntem teknikleri tanımlı süreçler doğrultusunda uygulanmaktaysa olgunluk düzeyi olarak 3 belirlenir. Öte yandan öğrenci merkezli uygulamaların izlenmekte ve ilgili iç paydaşların katılımıyla iyileştirilmekte olduğu kanıtlarla gösteriliyorsa 4 olgunluk düzeyine, içselleştirilmiş, sistematik, sürdürülebilir ve örnek gösterilebilir uygulamalar bulunmaktaysa 5 olgunluk düzeyine erişilebilmiş demektir.
Gelin şimdi de öğretim yöntem ve tekniklerinin olgunluk düzeyinin değerlendirilmesine yer verebileceğimiz bir vaka çözümüne yer verelim.
Bir yükseköğretim kurumu bünyesinde iç değerlendirme süreçlerini yürüten bir akademik birimde akademik programların amaç ve öğrenme kazanımlarına, çıktılarına uygun öğrenci merkezli öğrenme öğretme yaklaşım, yöntem ve tekniklerinin uygulandığı saptanmıştır. Öğretme öğrenme sürecinde kullanılan öğretim yaklaşım ve yöntemleri arasında ters yüz edilmiş sınıflar, sorgulayıcı öğrenme, tartışma, örnek olay, gösterip yaptırma, problem çözme örnekleri sunulmuştur. Örnek kanıt olarak ders bilgi paketi ekran görüntüleri, ders izlenceleri, öğrenci ödevleri ve çevrim içi ders etkinlikleri verilmiştir. Ancak yapılan incelemede öğrenci merkezli öğrenme öğretme uygulamalarının çoğu programda kullanılmasına rağmen bazı programlarda benimsenmediği görülmüştür. Ayrıca birimde öğrenci merkezli öğrenme öğretme uygulamalarını izlenmemekte ve buna bağlı iyileştirme planları yapılmamaktadır. Verilen bu bilgiler doğrultusunda bu birimin öğretim yöntem ve teknikleri alt ölçütü bağlamında YÖKAK dereceli değerlendirme anahtarına göre olgunluk düzeyi nedir? Bu örnekte öğrenci merkezli öğrenme öğretme uygulamalarının tüm programlarda olmasa bile programların genelinde uygulandığı kanıtlarla görülmektedir. Ancak birimde uygulamaların izlenmediği, başka bir deyişle uygulamalara ilişkin iç ve paydaş katılımı ve görüşlerinin alınmadığı görülmektedir. Bu nedenle de paydaş katılımları doğrultusunda öğretim yöntem ve tekniklerinde iyileştirmeler gerçekleştirilememektedir. Bu doğrultuda birimin öğretim yöntem ve teknikleri alt ölçütü için olgunluk düzeyi 3 olarak belirlenmelidir. Programların genelinde öğrenci merkezli öğretim yöntem teknikleri tanıtımlı süreçler doğrultusunda uygulanmaktadır. Birim, öğrenci merkezli uygulamaları izlediğinde ve ilgili iç paydaşların katılımıyla iyileştirmeler gerçekleştirildiğinde bir üst olgunluk düzeyine erişebilecektir. Birim içi değerlendirme rehberi eşliğinde hazırlanan programımızın bu bölümünde YÖKAK tarafından belirlenen eğitim ve öğretim değerlendirme başlığını ele aldık. Programların yürütülmesi ölçütünü, öğretim yöntem ve teknikleri ve ölçme ve değerlendirme alt ölçütleriyle detaylandırdık. Eğitim ve öğretim değerlendirmesinin üçüncü ölçütü olan öğrenme kaynakları ve akademik destek hizmetleri ile dördüncü ölçüt olan öğretim kadrosunu ele alacağımız diğer programımızda görüşmek dileğiyle esen kalın.